Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir dünyadayız arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bir dünyadayız arkadaşlar ve dünyamızda muhteşem şekilde ağaçlar bile şans bloklarından ve her şey şans bloklarından. Biz de ne yapacağız? Hızlı bir şekilde bütün şans bloklarını açıp hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi her yer şans bloğu. Şuna baksanıza. Dünyanın her yeri şans bloğu. Şimdi şuradan açmaya başlayalım. Boş çıktı. Bir kez daha açalım. Aha. Tek vuruşta kırabileceğimiz bir kazma. Bu kazmayla biz tek vuruşta... Oo, bir dakika. Üzerimizde TNT kılıcı var. Olamaz. Olamaz, patlamasana. Bu farklı bir TNT mi acaba? Hala patlamadı. Bu ne saçma bir şey. Biz TNT'den bayağı uzaktaydık arkadaşlar. Nasıl oldu ki bu? Bir kez daha deneyelim. Kaç. Şimdi patlasa bile bize bir şey yapamaz. Oo, bu TNT gerçekten farklı bir TNT arkadaşlar. Her yeri sarsıyor. Akşam oldu. Bizim bir an önce yatak yapmamız gerekiyormuş. Doğru, bir dakika. Aha, bir yeşil, bir kırmızı, bir sarı. Şimdi bu nasıl bir karanlık böyle? Hiçbir şey göremiyorum ki, siz görebiliyor musunuz? Şurada bir yerde kömür bulmuştum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şans bloklarından önce yatak çıkartana kadar mecburen birazcık idare etmemiz gerekiyor. Şöyle 2-3 tane ağaç kıralım. Evet, bu kırdığımız ağaçlar sayesinde çok güzel bir şekilde bunları çevirip bir tane çalışma masası, birazcık çubuk. Bunu buraya koyacağız. Bu değişik bir akşam oldu. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya kazma. 2 tane tamamdır. Elimize meşale alacağız. Çünkü karanlıkta şans blok açma... Elimizde zaten demir kazmamız vardı. Biz neden tahta kazma yaptık ki? Şimdi farkına vardım. Evet, şunu kır gitsin. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Aha! Meşaleyi diğer elimize neden takamıyoruz? Olamaz böyle bir şey. Evet, çok iyi. Şimdi arkadaşlar sonunda ilerleyebildik aynen. Şöyle hızlıca bir tane yeşil, bir tane kırmızı, bir tane sarı. İlk önce kırmızıyı açmak istiyorum. Güzel bir kılıç çıktı. Yeşili açalım. Yeşilin içinden tekrar kendisi çıktı. Bir kez daha açalım. Aha, sandık. Bunu buraya koyalım. Şunu açınca da yine kendisi çıktı. Yine kendisi. Olamaz. At bunu gitsin, bu bozuk. Evet, şöyle hızlı bir şekilde açmaya devam. Oo, kaktüsler. Ayı sen burada ne yaptın? Biz yatak çıkartacaktık, doğru. Oo, yataktan daha güzel bir şey çıkarttık. Şunların hepsini bir giyin. Elmas. Ayıya tuzak kuracağım. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane TNT buraya koyacağız. Kaç buradan.
İçinde patlayacak.
Olamaz ama TNT kılıcım bitti. Biz neden yatak çıkartmıyoruz, başka şeylerle uğraşıyoruz ki? Şöyle hızlı bir şekilde yün yapmamız gerekiyor.
Gel lan buraya.
Gelmesene peşimde. Beni neden kovalıyorsun? Oo, şöyle hızlı bir şekilde biz bunu en alttan ortadan ikiye bölersek. Evet, şun... Olamaz. Üzerimde suyun içinde beni yakaladılar. Canım çok kötü gidiyor. Eşyalarım gidiyor mu acaba? Karanlıkta zaten hiçbir şey görmüyorum. Kaçalım gidelim buradan arkadaşlar. Bunlarla savaşmamak en iyisiymiş. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuradan. O lav gelmeden çıksana buradan. Evet, tahta ver, tahta ver. Kapat burayı. Aynen, tahta büyük ihtimal hemen yanacak arkadaşlar. Ah be, yapamadık. Selamünaleyküm köylü.
Aleykümselam lan.
Sen acaba bize yatak veriyor musun? Aynen, bu hiçbir şey vermiyor. Olamaz, öleceğiz. Ölmedik. İncileri alalım, belki işimize yarar. Sandık bir daha çıktı. Oo, TNT kılıcımızı yeniledik, çok güzel. Oo. <laughs> Kaç buradan, kaç buradan. Olamaz, bizim bundan kurtulmanın yöntemi var. İki tane vuracağız, tamamdır. Al bakalım. Yumru. Olamaz, o zombiyi görebiliyorum. Uçarak onun yanına gidip saldıracağız. Hazır mısınız? Çok güçlü. Gel buraya.
Aleykümselam lan.
Aha. O zombi. Olamaz. Köylü, neden sen zombi oldun? Seni yok etmek zorundayım. Kusura bakma, al bakalım. Olamaz böyle bir şey. Tamamdır. Köylüyü kurtardık diye sevinirken bir baktım suratıma bakıyor arkadaşlar ve suratı zombiye dönmüştü. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde açmaya devam. Bu üzerinde cadı var ve yağmur yağıyor ve aynı zamanda... Arkadaşlar neden biz yatak yapamıyoruz? Aynen, oraya Oo, bizim kılıcımız. Aha, buzlu kılıç. Buz kılıcı ne işe yarıyor? Aha. Buz kılıcı özel buz hareketi yapıyor mu? Biz gecenin köründe kaldık. Bir türlü sabah yapamadık. Aynen, bu ne işe yarıyor ki? Şunu deneyelim bakalım şunda. Oo! Buz kılıcı muhteşem bir şeymiş. Kar topu atıyor aynı. Gidin buradan.
Şunlara baksanıza, küçük, hepsini bir yok edelim. Arkadaşlar buzun içinde donup kaldılar. Şunlara bir kez daha buz yapalım. Evet, çok muhteşem. En iyi kılıcımız bu oldu. TNT kılıç diyorsanız 1 yazın. Buz kılıcı diyorsanız 2 yazın yorumlara. Çünkü en güzelini seçelim arkadaşlar. Bakın. Evet, buz kılıcı güzel. Şimdi biz yün çıkartacağız. Ve sonunda muhteşem bir yay. Yaya gerçekten ihtiyacımız vardı. Hem de zehirli. Köylü, sen az önce zombiye dönmüştün. Seni kurtardım. Elmaslarımızı altından alalım. Bir yatak yapacak malzeme çıksa çok iyi. Bir bakalım, not gibi bir şey çıktı galiba. Hazine haritası. Aha. Hazine haritası çıktı. Ve biz hazineyi bulmaya gideriz. Hemen gidelim. Aynen şu tarafa doğru gideceğiz. Meşale alıp öyle gidelim. Üzerimizdekileri iki tane var. Şuradaki sandığa koyarsak, sandığı da yanımıza taşırsak istediğimiz her şeye ulaşabiliriz. Aynen, meşaleyi diğer elimize takamıyoruz. Oo, bu hazine dediği şey çok uzakta gibi görünüyor arkadaşlar. Bir an önce oraya doğru koşarak gitmeliyiz. Hazine suyun içinde. Hazine suyun içindeyse ben suyun içine girmem ki. Bakayım bir tane daha. Aynen, hazine suyun içinde. O kadar yol geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna bakın, hiçbir hazine alamadan geri geldik ama bir köy bulduk. Şimdi şu köyü bir güzel açalım. Örümcek. İki. Aha, iki tane. Gidin buradan. Al bakalım, sen de al. Tamamdır. Şimdi iki tane örümcek, şunu kır. Olamaz. Güzel bir şey neden çıkmıyor ki? Biz bunu buzun içinde bırakabilir miyiz? Evet. Buzun içinden dışarı çıkabileceğini mi zannediyorsun? Seni buzun içine hapis ettim. Sonsuza kadar orada yaşayacaksın. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Aynen şurayı. Aha. Güzel bir şey. Oo, altın yağmuru zannetmiştim. Altın yağmuru değilmiş. Hazine haritasına ihtiyacımız kalmadı, at gitsin. Aha, bu ne saçma bir şey böyle. Arkadaşlar onu hemen bir yok edelim. Ters iskelet. Evet, ters kafasından vurdum. Şöyle hızlı bir şekilde. Katman kayası. Kitaplık ve büyü masaları ve ağaç sınırsız. Bir dakika, burada neden hiç köylü yaşamıyor? Sınırsız ağacımız oldu. Şimdi kitaplıklarla büyü masasını bir kuralım buraya. Aynen, şuraya bir tane şöyle 1, 2, 3, 5 tane. Şuraya büyü masası. Aynen şöyle 2 tane. Tamamdır, büyü masası hazır. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Büyü basmak için lapisimiz de var. Şu kılıcımıza ekstra büyü basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Şuna basamıyoruz. Bu zaten büyülü. TNT kılıcına bir dakika, biz büyü basabiliyoruz. Ama 22. seviye gerekli. Yağma özelliği. Biz neden tecrübe bulamadık? 3. seviyeyiz. Biz birazcık tecrübe kazanalım.
Oo, ateşli bot. Ateş botu çok iyidir. Deneyelim. Oo, bakın yürüdüğümüz yerlerde her zaman ateş yapamıyoruz ama ateş yapabiliyoruz. Oo, zıplayınca mı oluyor? Ay, aha, bazen olamaz, sınır. Bakayım bir özelliği var mı? Aynen, sınırsız ateşli bot. Olamaz arkadaşlar, gerçekten bu çok iyiymiş. Eğer siz de beğendiyseniz ve ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz gerçekten çok önemli. Sizin beğeni atmanız sayesinde ikinci bölümü gelebilir. Şuna baksanız, ateş botum sayesinde yürüdüğüm her yere olamaz, ateş botum sönebilir. Sudan çıkalım. Açmaya devam. Oo, küçücük örümcekler. Şuna bakın, benden kaçıyor mu? Aynen. Aha. Canımı götürüyor, git buradan. Tamamdır, canımı götürüyorsa o zaman saldıracağız. Diğer küçükler nerede? Bizim üzerimizde yemeğimiz var. Birazcık yiyelim. Şu birazcık daha büyümüş.
Delirttin lan beni! Lan beni!
Aha! Buzun içinden kurtulmuş. Git buradan. Buzun içinden kurtulmuş. Biz bundan intikam bir alalım. Bu bize saldırmakla hata yaptı. Evet. Bakın arkadaşlar, buz kılıcıyla suda yürüdüğümüzde buz tutarak koşabiliyormuşuz. Hem de sınırsız. Hızımız arttı. 2'ye çıktı. Açalım. Ateş çemberi bize hiçbir şey yapamaz. Aha, büyü masası biz boşa yaptık. Daha güzeli çıktı. Ve muhteşem bir kazma. Kediler hoş geldiniz. Olamaz be, suyun kenarında tarlamız bozuldu. Bizim yemeğe ihtiyacımız vardı. Birazcık yemek yiyelim. Şimdi ağaç yapraklarını birazcık açalım. Belki güzel bir şey çıkıyordur. Bizim zırhımız elmas, doğru. Aha, karpuz tarlası sınırsız. Hepsi büyüdüğünde karpuzumuz olabilir. Baltamız olması güzel. Şu tahtaya at gitsin. Aynen, bunu alalım. Şimdi 3 güzel şey çıkarttık. TNT kılıç, buz kılıcı ve ateşli bot. Ateşli bot sayesinde arkadaşlar ev geldi. Evimiz oldu. Bizim hiç evimiz olmamıştı. Şöyle hızlı bir şekilde evin içinde yatak yok ama dikkat ettiniz mi bakın. Şunu açarsak. Aynen, gidelim buradan. Arkadaşlar şans bloğun. Şunu aç. Galiba ateşli botu giydiğimiz anda hiçbir şey olmaz. Tamamdır. Ateşli botumuz bizim özel botumuz. Şöyle hızlıca çıkalım buradan. Evet, yanmadan buradan kurtulacağız. Şimdi buradan çıkınca ateşli botu tekrar değiştir. Ve ateşin içinden ölmeden kurtul. Çok iyi, açmaya devam arkadaşlar. Şimdi şuraya atlayalım. Bu dünya gerçekten iyiymiş ve dünyayı gezdikçe farklı yerlere gidiyoruz ve her yer şans. Evet, zırhımız bayağı güçlü arkadaşlar. Sadece pantolonumuz yok. Elmasın.
Bizi bir vuruşta nasıl yok edebildi arkadaşlar? Aynen bir vuruşta bizi yok etti. Aynen biz daha bakıyorduk ona. Aç bunu. Evet, bunu buzun içinde bırakabiliriz. Hiçbir yere gidemez artık. Bakın önceki buzun içine koyduklarımız duruyor. Şunu açalım. Balık olamaz. Seni suya götürmem gerekiyor ama su nerede bilmiyorum. Şu hala... Aha. Ah be, ölecek. Ölme sakın. Seni buzun içine hapsedeceğim. Olamaz, onu buzun içine hapsedemiyorum. Suyu nasıl Sudan çok uzaktaydı. Yanımızda hiç su yok. Şimdi akşam tekrar oluyor arkadaşlar. Bizim tekrardan şu fırınları bir dakika. Evet. 3 tane fırın. Evet, şu fırınları şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi bunların üçünde ve pişirme yöntemi olarak bir tane daha var. Onu da buraya koyacağız. Aynen böyle oldu. Şimdi ateş botumuzu giydiğimiz anda bunun üzerine çıkınca bakın yanmıyoruz. Evet, ateş botu gerçekten çok iyi arkadaşlar. Aha, şundan intikam alalım. Bir dakika, o bize saldırmıştı. İntikam almaya gelmeyecek miyim zannetmiştin ha? <laughs> İntikam almayı başardım. Tekrar akşam oldu arkadaşlar ve biz hala bir tane yatak yapamadık ama bu dünyada yaşamak için yatak yapacağız ve aynı zamanda End'e gidip ejderhayı yok etmek için bayağı güzel eşyalar çıkartmaya devam ediyoruz. Sizin gerçekten beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Beğeni atarak ve kanala abone olarak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlar aynı zamanda kanala abone olarak yeni gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.